Arkadaşlar, bir arkadaşınızın gönderdiği 10. sınıf fizik, elektrik devresi ve pil ömrü gibi konulardan karma bir sorumuz var. Sorumuzun kaynağı Esen Yayınları, Esen 3 Renk 10. sınıf fizik soru bankası, sayfa 43, 3. soru arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Şekildeki devrede üreticinin iç direnci önemsizdir. K anahtarı açıkken akım ölçer A ve gerilim ölçer V değerlerini göstermektedir. K anahtarı kapatılınca akım ölçerin gösterdiği değer azalır. Gerilim ölçerin gösterdiği değer azalır. Pilin ömrü artar. Yargılarından hangileri gerçekleşmez? Burada gerçekleşmeze dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani burada ona göre yorumlamamız gerekiyor. Önce devremizi anlamaya çalışalım. Devremiz nasıl bir devre? Ona bakalım. Devremizin başlangıç haline bakarsak arkadaşlar nedir? Bakın. Akım buradan çıkıyor. Üst kolda anahtar kapalı olduğu için buradan akım geçmez. Değil mi? Dolayısıyla akım R'den gelir. Ondan sonra buraya geldiğinde şurası voltmetre olduğu için voltmetreden ne yapmaz? Geçemez. Ve buradan bu şekilde gider. Ben bunu isimlendireyim. Şöyle devreyi açayım. Buraya A diyeyim arkadaşlar. Düz halini çizelim. Buraya ben B dersem. Bakın. Şurası da B olur. Şurası da B olur. Alt tarafı da B olur. Çünkü ampermetre dirençsizdir biliyorsunuz arkadaşlar. Devam edeyim. Bu tarafa geçersem buraya C dersem burası da C olur. C olur. C olur. Şimdi bu bağlamda yazıyorum arkadaşlar. A, B, C şeklinde. Buraya yerine yazarsam. Bakın A ile B arasında ne var burada? R direnci var. Yerine yazdım. Ondan sonra B ile C arasında şuradaki üste yazıyorum. 2R'lik ve anahtarımız var bakın arkadaşlar. Şu şekilde anahtarı da çizelim. K anahtarı. Aşağı geldim. B ile C arasında ne var? Benim voltmetrem var. Bunu gösterirsem voltmetrenin nereye ölçtüğünü de görmüş olurum. Yine aynı şekilde dikkat ederseniz buradan sonra alt koldaki 2R direnci var. Yine BC arasında. Yani şuraya ben ampermetreyi de çizebilirim 2R'nin önüne. Şöyle göstermek açısından. Şuraya yine 2R'yi yazdım ve devrenin düz halini çizdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne var burada? Bu şekilde bir devremiz var. Birinci durumda anahtarımız açık. O zaman ilk durumda benim akımım dediğim akım nedir arkadaşlar? Benim devrem daha doğrusu. Şöyle kırmızıyla çizersem bakın R'den geliyor. Burası açık. Burada voltmetre olduğu için akım ne yapıyor? Buradan bu şekilde devreyi tamamlıyor. O zaman benim devremin R eşimiz ne olur arkadaşlar? İlk durumda R eşimiz R artı 2R'den R artı 2R'den 3R olur arkadaşlar. Ampermetreye dikkat edin. Bu kolda, ana kol üzerinde tek bir yol var. O zaman devrenin ana kol akımıdır bu. O zaman akımı hesap edersek I1 diyelim buna isterseniz başlangıçtakine eşittir. Ne olur arkadaşlar? Potansiyel bölü direnç olacak. Yani biz potansiyeline V dersek arkadaşlar direncimiz ne olacak? 3R olacak. Başlangıçta bizim ampermetremiz, buna A1 diyelim, bu değeri gösterir. İkinci durumda ben bunu kapattığımda, ampermetre için düşünürsek, kapattığımda ne gerçekleşecek? Dikkat ederseniz şurada iki tane 2R birbirine paralel. O zaman son durum diyelim buraya da. Son durumda devremizin direnci ne olur? R eşittir. R artı şu kısmın iki tane 2R'lik direnç birbirine paralelse bunların eşdeğer dirençleri ne olur? Bir tanesi yarısına eşit olur. Bir tanesinin yarısına, yani R olur. Buradan eşdeğer direncimiz 2R olarak buluruz arkadaşlar. 2R. O zaman A2 dediğimiz ikinci durumdaki akım ne olur? Buna I2 diyelim. Potansiyel bölü eşdeğer direncimiz ne? 2R. Bu nedir arkadaşlar? Şu ana koldaki akımdır. Yani V bölü 2R'dir burası. Ama akım ampermetrenin bulunduğu tarafa gitmesi için buradan ikiye ayrılması lazım. Yarısı üst koldan, dirençler eşit olduğu için yarısı alt koldan gidecektir. O zaman ampermetrenin gösterdiği A2 değeri nedir? V bölü 2R'yi sizin 2'ye bölmeniz gerekir. Bu da nedir arkadaşlar? V bölü 4R şeklinde çıkar. Şimdi buradan birinci şıktaki bakarsak akım azalmış mı arkadaşlar? Başlangıçta V bölü 3R. İkinci durumda ampermetrenin bulunduğu koldan V bölü 4R'lik akım geçiyor arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiniz şey, bulduğumuz şu akım ana kol akımı. Yani şuradaki dirençten geçen akımdır. Bizim ampermetrenin bulunduğu koldan geçerken akım 2'ye bölündüğü için biz ana kol akımını ne yapmamız lazım? Tekrar 2'ye bölmemiz gerekiyor. O da V bölü 2R'yi 2'ye bölürsek V bölü 4R şeklinde ampermetrenin bulunduğu koldan geçen akımı buluruz. Çünkü bize ampermetrenin gösterdiği değer soruluyor. O zaman V bölü 3R'den V bölü 4R'ye azalmış mı? Azalmış arkadaşlar. Demek ki bu gerçekleşiyor. Ama bize gerçekleşmez deniyor. Yani bu olanları yazalım. Olmayanı da işaretlemiş oluruz. Şimdi gelelim. Bizden ne istiyordu arkadaşlar? İkinci durumda gerilim ölçerin değeri nedir? Gerilim ölçerin değeri arkadaşlar bakarsak BC arası potansiyel farkı verdiğine göre BC arası potansiyel fark, yani şuradaki 2R'lik direncin potansiyelidir. Başka bir üstteki veya alttaki fark etmez. Dolayısıyla V1 diyelim başlangıçtaki ilk durumdaki nedir potansiyel? R çarpı I idi biliyorsunuz. Buradan direncimizi yazarsak veya 2R diyelim daha doğru olsun. 2R çarpı bunun üzerinden geçen akım neydi? V bölü 3R idi.
Bunu yaparsak ne olur arkadaşlar? R'ler gider. 2V bölü 3R olarak 2V bölü 3 olarak buluruz arkadaşlar. 2V bölü 3. Buradan ne yaptık? Bulduk arkadaşlar. Evet, 2V bölü 3. Yine aynı şekilde ikinci için yaparsak, ikinci durumda bizim buradaki dirençlerden herhangi birinden geçen akım az önce bulduk V bölü 4R şeklinde. Buna da V2 diyelim arkadaşlar. Yine direncimiz ne? 2R çarpı I2 dersek, şu ana kol değil üzerinden geçen akımı alacağız. 2R direncimiz var. Çarpı V bölü 4R akımımız var. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? V bölü 2 gibi bir değer çıkar. V bölü 2R. O zaman baktığımızda 2V bölü 3'ten yani 0.66 gibi bir değerden 0,5'e azalmış mı? Azalmış arkadaşlar. Bu da gerçekleşmiş. Gelelim pilin ömrüne. Üçüncü seçenek. Pilin ömründe arkadaşlar bizim bakacağımız şey nedir? Pil üzerinden geçen ana kol akımına bakacağız. Pil üzerinden geçen ana kol akımı. Birinci durumda bizim I akımımız neydi? I1 diyelim ana kol akımı eşittir V bölü 3R idi. İkinci durumda pilden geçen akım neydi? Ana kol akımını alacağız arkadaşlar. 2R üzerinden değil. I2 eşittir V bölü 2R idi. Dolayısıyla baktığımızda arkadaşlar pilin üzerinden geçen akım ne yapmış? Artmış. Pilin üzerinden geçen akım artarsa ne olacaktır? Üreticinin ömrü kısalacaktır. Şöyle bir şey vardı. I1 çarpı T1 eşittir I2 çarpı T2 şeklindedir. Ne kadar artmış azalmış diye merak ederseniz bu eşitlikten de bulursunuz. Ama bize artıp azaldığı soruluyor. İşleme gerek yok. Pil üzerinden geçen akım arttığına göre o zaman pil daha çabuk bitecektir arkadaşlar. Pil daha çabuk biteceğine göre o zaman üçüncü öncülümüz olan pilin ömrü artar nedir? Yanlıştır. Yani bu gerçekleşmez. O zaman cevap nedir arkadaşlar? Yalnız 3 olur. Umarım yardımcı olmuşumdur. Sorularınızı Instagram adresine, Şeker Fizik Instagram adresine gönderebilirsiniz. Soru gönderirken lütfen kaynak, sayfa, sorunu gibi bilgileri belirtiniz. Özellikle eğer videoda ufak tefek hatalar olabilir. Anladıysanız beğen butonuna basabilirsiniz faydalı olabilsek. Eğer anlaşılmayan herhangi bir şey varsa da bana yorumlardan açıklayabilirsiniz veya sorabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. İyi günler. Sınavlarda başarılar arkadaşlar. Hoşça kalın.